Ömer Faruk'la Herşey kanalımızdan herkese merhaba. Bugün size A yüz bir'den Piranha Ayaklı YouTuber Işığı tanıtımı yapacağım. E, kutusunu aldığımda şöyle yatay bir kutusu var. Arkasında görselleri mevcut. Farklı dillerde de YouTuber ışığını anlatıyor. Barkodu var. Şimdi kutusunu açacağım. Açtığımda e, jelatine sarılmış bir şekilde ayna gibi ama ortası boş. Ayakları çıkıyor. Özelliklerinden bahsetmek istiyorum size. Metal sabitleme ayakları mevcut. üç farklı ışığı var. Soğuk beyaz, gün ışığı ve sarı ışık mevcut. üç yüz altmış derece dönebilme özelliğine sahip ve U S B'den de güç alabiliyor. iki yıl garantili bir ürün. YouTuber ayaklı YouTuber ışığı. Kenarları floresan zaten. A yüz bir'de bu ürün iki yıl garantili. Fiyatı yüz yirmi dokuz T L bir ürün. Yani, e, güzel görünüyor fiyatına göre. Alıp kullanılabilecek bir ürün. Bu ürünle ilgili videomuz bu kadardı. Yeni yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dileriz.